altmış.
Bir tane siyah var ya, evet hayvan olan, evet. Bir de çantam var orada şu yeşil.
bin beş yüz metrede üçüncü ve son seride başlamış oldu.
Hayret.
Ertuğrul on altıda bu serideki sporcular Seyit Ali İnan, Emrah Akkuş, Kamil Kaan Bayındır, Mehmet Kuzey Özdoğru, İbrahim İpçin, Ömer Faruk Boyan, Utku Öztürk, Kuzey Alp Göçmen, İsmail Yiğit Aygün, Salih Özdemir, Muhammed Ali Çiçek Söğüt, Şervan Zengel ve Nuri Mohamed Ali.
Böyle yatamaz ki. Bunlar diyorum ya iyi koşuyorlar. Bunlar da kalma diye bir şey yok. Tamam gelecek ama şimdi yavaş yavaş. İşte yoracak kendini. Bak bir de içeri girdi.
Haydi İsmail! Haydi İsmail! İsmail!
Kuzey! Hadi Kuzey! Haydi Kuzey! Hadi oğlum! Aferin Kuzey! Daha öne! Kaç geçtiler? Nuri elli iki galiba. Ama çok güzel geçiyorlar abla. Enes abi, Ömer abi.
Sporcular ikinci turun sonuna doğru yaklaşıyor.
Haydi! Haydi Salih, haydi! Haydi İsmail! Arada kalma Salih!
Şervan Zengel yarışın liderliğini götürüyor ama hemen arkasında Muhammed Ali Çiçek Söğüt'ü görüyorum.
Kuzey, Kuzey bırakma! Kuzey hadi oğlum, aferin Kuzey!
Haydi Salih, haydi!
İsmail Yiğit Aygün de üçüncü sırada. Şu anda son sekiz yüze girdi atletler.
Hadi Salih!
Şervan Zengel liderliğini devam ettiriyor. Ufak bir farkla Muhammed Ali Çiçek Söğüt şu an atak yapmaya başladı. Ama Şervan bu atağa karşılık vermiş gözüküyor. Yine iç kulvarda İsmail Yiğit Aygün'ü üçüncü sırada görüyorum. Diğer sporcular da toplu bir şekilde takipteler. Birçok şeye gebe olabilir bu yarış. Birazdan sporcular son tura doğru girecekler.
Haydi Salih, haydi, haydi!
Git öne, git git.
Kuzey geç onu Kuzey. Kuzey bırakma Kuzey.
Haydi git öne git.
İsmail bırakma. Kuzey.
Aferin Salih.
Bırakma yarışı.
Haydi oğlum.
Şervan ve Muhammed Ali'nin liderlik mücadelesi devam ediyor ama diğer sporcular da şimdi buraya katılacaklar.
Haydi haydi. Haydi Salih.
Bakalım yarışı lider başladı diyebiliriz adeta Şervan. Çok erken bir şekilde almıştı liderliği. Yarışın sonuna kadar götürebilecek mi?
Haydi Salih.
En dışlardan
Haydi Salih.
Nuri Muhammed Ali yanlış görmediysem şu anda yarışın liderliğini aldı. Çok iyi de bir tempo yaptı. İnanılmaz bir tempo.
Kanka bütün senin iki yüzün.
Haydi Salih.
Yarışı bir anda force etti. Nuri Muhammed Ali görüyorsunuz.
Haydi Salih.
Haydi Nuri.
Haydi oğlum haydi git git. Haydi Salih git.
Nuri Muhammed Ali müthiş bir force ile son turdaki altın madalyayı kazanıyor.
Haydi kendine gel git.
Şervan Zengel ikinciliği elde eden isim oldu.
Haydi Salih.